Selamlar arkadaşlar, ben justhAx. Bugün sizler için 2020 yılındaki en popüler 10 mobil oyun listesini hazırladım. Sıkılmadan oynayacağınız bu oyunlar nelermiş, gelin birlikte görelim. Ve ilk oyunumuz Dead by Daylight. Çılgın bir katilin 4 arkadaşı korkunç bir kabusla avladığı asimetrik 4'e 1 çok oyunculu bir korku oyunu. Oyuncular ölümcül bir saklambaç oyununda hem katilin hem de hayatta kalanların rollerini üstlenirler. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynamanızı öneririm. Gerçekten çok keyifli olabiliyor. Özellikle katilden kaçmak veya katil olduğunuzda dostlarınızı yakalamak müthiş eğlenceli. İkinci oyunumuz ise Evil Lands. Kötülükle savaşta elini taşın altına koyacak mısın? Gerçek bir kahraman ol ve Evil Lands'te gizlenen canavarlar, ejderhalar ve bosslarla savaş. Mobil platformun en sürükleyici fantezi karakter canlandırma oyunu parmaklarının ucunda. Karakterini seç, görevlerini tamamla ve dünyayı asalak mahluklardan temizlemek için diğer oyuncularla işbirliği yap. Çok keyifli bir RPG oyunu. Üçüncü oyunumuz ise Legends of Runeterra. League of Legends dünyasında geçen Legends of Runeterra, başarının, becerinin, yaratıcılığın ve kıvrak zekalılığın belirlediği stratejik bir kart oyunu. Şampiyonlarını seç, her biri kendine özgü oynanış tarzına ve taktik avantajlara sahip kartlarla kombinasyonlar yap. Mükemmel desteği kurup rakiplerini al aşağı et. Dördüncü oyunumuz ise Mad Zombies. Zombi katil maceralarına devam ediyor. Bütün dünya hala zombiler tarafından tutuluyor. Her yer ateşleniyor ve ölülerin günü geliyor. Bazı zombi katiller kontrolü yeniden ele geçirmeye çalışıyorlar. Büyük görev için çalışıyorlar. Ama zombilerin daha kalabalık olması nedeniyle artık işler daha tehlikeli. Güzel bir shooter oyunu, bu oyunu da öneririm. Beşinci oyunumuz ise Last Day on Earth. Last Day on Earth kıyamet sonrası bir dünyada geçiyor. 2007'de dünya neredeyse tüm insan ırkını yok eden bilinmeyen bir enfeksiyon salgınına tanıklık etti ve olaylar burada bitmedi. Tüm ölüler zombilere dönüşmeye başladı. Ve kanlarında direnci olan bu sayede hayatta kalan savaşçılar bir zamanlar büyük dünyanın kalıntıları üzerinde hayatta kalmaya çalışıyor.
Damn, they're everywhere.
Altıncı oyunumuz ise Earn to Die. Hayatın için sürmeye hazır mısın? Bir çölde kalmışsın ve etrafın zombilerle sarılmış. Burada bir araba ve sadece küçük miktarda bir param var. Görevin zombi topluluklarının arasından arabayla kaçmak ve bunu ölmeden başarabilmek.
7. oyunumuz Dino Squad. Dino Squad eşsiz ölçek hissi ve oyun çeşitliliğiyle birçok oyuncuya ev sahipliği yapan bir shooter oyunu. İstediğiniz gibi oynayın ve en akıllı Dino sahibi olduğunuzu kanıtlayın. 8. oyunumuz ise House of Fear. Fantastik ve gerçekten mistik yaratıkların dünyasına hoş geldiniz. Bakın ne kadar farklı ve orijinal. Dinlenmek için zaman yok. Anahtarları bulmalı, görev almalı, bulmacaları çözmeli, sayıları hatırlamalı ve hayaletler, mistik ve zombi dolu korku evinde hayatta kalmalısınız. 9. oyunumuz ise PUBG Mobile. Oyuna katıl, ekipmanlarını kuşan ve savaş. Efsanevi 100 oyunculu klasik savaş, ağır silah modu, hızlı 4 vs 4 takımlı ölüm maçı ve zombi modlarında hayatta kal. Hayatta kalmak başarının anahtarıdır. Görev çağırdığında atış serbest. 10. ve son oyunumuz ise Racing Limits. Racing Limits sonsuz arcade tipi yarış oyunlarının mobil standartlarını yeniden tanımlıyor. Hem şehir hem de karayolu trafiğinde yarış ve sollamaya dayanan bu oyunda yarış modunun 5 eğlenceli modunu oyna. Ve böylelikle 10 oyunumuzun sonuna geldik. Eğer video sizler için faydalı olduysa beğenmeyi ve bana destek olmak için yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.